Selamlar. İnanır mısınız? Bugün ne çektiğimizi planlamadım çünkü çünkü yorum atmadınız. Ben sordum. En son attığım videoda açıklama kısmında da yorumlarda da sordum. Videonun başlığında bile sordum. Ama siz ne çekeceğimi yazmadınız. Yorumlarda bile söyledim. Sonuna da video yok yazdım. Yazmasanız video yok yazdım. Bayağı bir ee, bir dört gün falan geçmiştir herhalde. Bakmadım tam. Beş gün falan geçmiştir. Niye atmadınız? O yüzden şu anda ne çekeceğimi bilmiyorum. Evet. Ve belki bu videoyu YouTube'a yüklemeyebilirim. Çünkü so- çok saçma bir video. Sıkılıp çıkabilirsiniz. İstersen şimdi isterseniz şimdi çıkabilirsiniz. Ben size bir çıkma süresi vereyim. Çıkan çıktı. Çıkmayan kaldı. Sonuna kadar izleyecek çıkmayan. <laughs> Evet, bugün hep birlikte nasılsın videosu yapıyoruz. Selamlar arkadaşlar. Videoyu sürekli neden durduruyorum diye seviyorum. Komik oluyor. Normalde hiç böyle bir insan değilim. Ama videoda eğlenceli olmaya çalıştığım için böyle biraz saçma bir insana benzeyebilirim. Evet, şimdi her an arkadan babamın terli bir şekilde girme ihtimali var. Şaka yaptım, o da gelmedi ki, geldi ki, gelmedi ki. Bilmiyorum, belki de şu an sağımda oturuyordur. Belki de şu an diğer odada film izliyordur. Bilmiyorum ki. Bugün hep birlikte su içiyoruz. Kakamı da yemiştim. Videodan önce mola yaptım. Evet. Ne diyeyim yani, bir şey dememi mi bekliyorsunuz? Yani zaten telefonu bilgisayara tutturmuşum. Bilgisayarım da hayatımı kurtardı. YouTuber olmamı sağladı benim bilgisayarım. Daha YouTuber sayılmam. yüz aboneyle YouTuber mı olur? Neyse arkadaşlar, abone demişken abone olmayı unutmayın. Abone derken neden böyle yapıyorum? Çünkü abonenin bir işaretim var. Yani like atın derken böyle yapabiliyorum ama abone olun derken nasıl yapayım yani, böyle yapıyorum. Diğerlerinde de bir şey yapmıyorum zaten. Bir sonraki videomda Minecraft oynamamı istiyorsanız videoma bu sefer like atın. Ee, bu sefer sizi yormak istemedim. Baktım yorum gelmemiş. <laughs> Ben de like isteyeyim o zaman. Nasıl çözüm ama? <laughs> Hemen buldum çözümü.
Hmm, bu arada Minecraft ya da Slither nokta i o oyunu e, oynadığımda kamera olmayacak. Çünkü mesela onlar iki elle oynanan oyunlar. Tek elle oynarsam oynayamam. İki elle oynayınca da gördüğünüz gibi beni görmüyorsunuz. O yüzden olmuyor. Ee, <laughs> başka ne konuşabilirim? Bu video çok eğlenceli olacak eminim ben. Evet, daha videoya montaj yapmayı bilmiyorum. Ve bu yüzden çok üzgünüm. Öğrenmeye çalıştım inanın. Ama yapamam. Bu arada sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Biraz kısık sesli konuşuyor olabilirim. Bundan sonra biraz daha bağırırım isterseniz. Bu arada neden yanımda ışığım yok da çilekli sütüm var? Çünkü arkadaşlar ışık yanık. Neden başına şey yapayım ondan da ya? Işık yanık yani gözüküyorum. Çünkü kamera yok. Kamerada az gözüküyor ama böyle normal video çekince normal gözüküyor. Evet, on beş yıllık mouse'um burada. Bugün pili bitmiş. Ben de diyorum ki neden çalışmıyor iki saattir ablamın mouse'unu kullanıyorum. Delirdim ben burada. Biraz da sizlerle konuşayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bilmiyorsanız selam demek. Arkadan babamın kafası görünmüş olabilir. Camdan görünüyor. Sıkılma time. Ne videosu çeksek? I don't know. Know diye okunmadığını bilmiyorum. Merak etmeyin, İngilizcem var. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte mouse'umu tıklatıyor, e, tanıtıyorum, tıklatıyorum diyorum. Bu sol tık normal, pardon videoyu açtım.
Doğru yola.
Bu sol tık normal videoyu başlatmanızı sağlıyor. Ve bu da sağ tık ayarları kısa yoldan açmanızı sağlıyor. Yenile diyerek bilgisayarı yenileyebiliyorsunuz. Diğerlerini de bilmiyorum. Bilgisayarı yenilemek Bilgis ben ben bilgisayar kullanmasam keşke ya. Ben bilgisayarın B'sinden anlamıyorum resmen. Yani bu B değil yani. Bu'sunun yarısından anlıyorum. Yani yok, <laughs> anlamıyorum. Yani böyle ayrıntıya girmeye gerek yok. Kısacası anlamıyorum. Keşke arka planı... Neyse bunların şey bunların hepsini anlatmayayım. Zaten derste Eda öğretmene sorunca öğreneceksiniz. Bu videomu ilk izleyen kişi yorumlara görüntüleme bir yazsın. E, ne söyleyeceğimi bulamadım. Modemin ışığına bakıyorum arkadaşlar bu arada. Bir şeye bakmıyorum yani, önemli bir şey değil. Sizden gizlediğim bir şey yok arkadaşlar. Zaten belki Mina sınıfta gizlice bazıların, bazılarınıza anlatmıştır benim evimi. Siz de gelirseniz sevinirim. Arkadaşlarımdan biri. Yiğit olur, Sadık olur, Elif olur. Bilmiyorum. <laughs> Bekliyorum. Reklamlar. Şaka yaptım. Reklam yok. Evet ama bu gerçek. Bu arada böyle kendime bakıyorum. Çoğunlukla buraya bakıyorum. Çünkü sevmiyorum. Böyle kendimi göremiyorum. Acaba nasıl görünüyorum diye böyle size bakınca kendimi göremiyorum. Kendime bakınca sizi göremiyorum. Anlamıyorum ya, bu telefonda ayna gibi saçma bir şey, neden kamerayı ekranın ortasına koymamışlar onu da bilmiyorum ki. Kaç gündür, kaç aydır, kaç yıldır zaten Zoom'da da görüyorsunuz şu pembiş tabloyu. Zoom'da da kamera şöyle duruyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Orada da annem.
Bazen ee, şey olduğu yerin İngilizcesini yazıyor işte. Şurada mesela wallpaper, şurada photo mesela. Burada da umut balonum var. Gördüğünüz gibi kestim ben. Şuraya da umut balonu yazdım. Şekilli bir şekilde. Buradan bazen bugün yırtılmış kitabımı boyuyorum. Bundan böyle. Siz görmüyorsunuz. Çünkü çok az boya bu. Kalem çok dandik, tamam mı? Tamam, şaka yaptım. Kameram da dandik olabilir. Evet. Benim kameram. Neyse, bu benim telefonum zaten. Telefonumu çev- seviyorum. Çeviyorum. Bilmiyorum. Ne diyeceğimi şaşırdım. Neyse, video, video on dakika olmuş. Daha fazla uzatmayayım. Daha fazla bu tarz videolar istemiyorsanız videoma like atmamayı, kanalıma abone olmamayı. Bu arada ciddiye almayın. Gerçekten abone olun, like atın yani. Ve en önemlisi abone olmayı, bir dakika onu sona bırakacaktım. Videoma bir dakika en kötüden mi başlasam yoksa like'tan mı başlasam bilmiyorum. Daha fazla bu tarz videoyorsanız videoma ay, videoma abone olmayı. Neyse bay bay. İşte biliyorsunuz yapacaklarınızı, hadi bay bay.